Merhabalar, ben Sinem Kutlu. Polonya'dan, Polonya Emlak'tan hepinize sevgi ve saygılarımı iletmek istiyorum. Bugün size Polonya'da da Türkiye'dekine benzer kullanabileceğiniz internet sitelerinden bahsetmek istiyorum. İnternet siteleri sahibinden nokta com gibi Türkiye, Polonya'da da çok yaygın ve özellikle üç tanesi gerçekten de çok sıklıkla kullanılıyor. Bunların belli avantajları ve sizin için de dezavantajları var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bilgi bir güçtür, unutmayın. Ne kadar çok bilirsek o kadar iyi, yol, iyi şekilde yol alırız. O bizim kutup yıldızımız olur ve biz doğru şekilde doğru kiralamalar, doğru satın almalar yaparız ve bu bizim her zaman için avantajımızadır. Öncelikle ben size Otodom'dan bahsetmek istiyorum. Otodom, Polonya'nın en büyük emlak sitelerinden bir tanesi ve Otodom P L N olarak aradığınız zaman hemen internette karşınıza çıkacak. Birçok filtreleme seçeneği var. Yani satılık, kiralık, işte arsa, ticari gibi bir sürü filtreleme. Tabii dezavantajını hemen bahsetmek istiyorum. Ne yazık ki Lehçe ve herhangi bir İngilizce seçeneği yok. Lehçeyi iyi bilmelisiniz, iyi hakim olmalısınız araştırma yapabilmeniz için ya da çeviri kullanmalısınız. Ee, Otodom'da e, dezavantajları en çok şu: birçok ilan e, eski ilan olabiliyor ve kaldırılmamış olabiliyor. Ve birçok ilan aslında e, gene e, Polonya'da bu arada çok fazla emlak sitesi ve çok fazla da profesyonel bu işi yapan insan olduğu için Otodom'daki ilanlara bakıyorsunuz, arıyorsunuz, sahibinden gibi düşünüyorsunuz ama sonrasında aradığınızda karşınıza profesyonel bir kişi çıkabiliyor ve bu en dezavantajlı noktalarından birisi. Yani siz sahibinden ve komisyonsuz bir satın alma ödeme yapacağınızı düşünürken neticede gene komisyonlu bir ödeme ile karşılaşabiliyorsunuz. Ya da ilanlar kaldırılmamış olabiliyor. Bu en dezavantajlı noktalarından bir tanesi Otodom'un bu. O L X P L diye aradığınızda ikinci Polonya'da en fazla, en sıklıkla kullanılan siteye ulaşabilirsiniz. Bu sitede gene Lehçe ne yazık ki ve İngilizce herhangi bir seçeneği yok. Ev bulmak, oda bulmak bu sitede de çok kolay. Fakat burada da çok fazla rast geldiğimiz dezavantajlardan bir tanesi bazen burada dolandırıcılara denk düşebiliyoruz. Yani nasıl? Gerçekten ev sahibi olmuyor ama işte size diyor ki aa, uzaktan kiralama mı yapmak istiyorsun? Tamam, şuraya şu ödemeyi yapın, şu rakamı şu hesap numarasına yatırın. İşte size gösterdiğimiz görsellere ait bu ev işte kiralayabilirsiniz gibi. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor ama onun dışında genelde de çok fazla kullanılan, sıklıkla kullanılan güzel uygulamalardan bir tanesi. Yani biz emlakçı olarak bizler de bu uygulamalardan yararlanıyoruz ev sahiplerine ulaşmak için. O L X de bizim kullandığımız uygulamalardan bir tanesi.
Gratka nokta P L N üçüncü olarak Polonya'da en fazla kullanılan güvenilir platformlardan bir tanesi. Bu şekilde aradığınız zaman internette bulabilirsiniz. İlan sayısı diğer işte O L X ve Otodom'a göre bir tık daha şey sahibinden ilan sayıları daha az. Yani burada daha çok profesyonel ilanları görüyorsunuz. Daha çok emlak sitelerinin verdiği ilanları, işte müteahhitlerin verdiği ilanları görüyorsunuz. Ama gene de bu kullanamayacağınız anlamına gelmiyor. Bu üç uygulamayı da kullanabilirsiniz. Kullandığınız zaman, eğer düzgün kullandığınız zaman sizi ev sahiplerine ulaştırabilir ve sizin hayatınızı kolaylaştırabilir. Şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.